Tüm dünyayı tehdit eden bir virüs ülkemizi de sardı. Bu öyle bir virüs ki bizi sevdiklerimizden, sevdiğimiz şeylerden ayırdı. Özlemle beklediğimiz Ramazan ayına buruk başladık. Teravih namazlarında saf saf doldurduğumuz camilerimizden uzak, göz göze, diz dize sohbetlerimizden ayrı kaldık. Coşkuyla buluşacağımız Ramazan bayramında da tedbirli olacağız. Göz göze, diz dize olmasa da gönüllerde buluşacağız. Daha güzel günler ve yarınlar için tedbiri elden bırakmayacağız. Birliğimizi ve beraberliğimizi gönülden sürdürmek dileğiyle Ramazan bayramımız kutlu olsun.